Bir neşe kaynağı var burada, bir huzur var.
Kemaliyeliler taş yolu.
Dünyanın en tehlikeli yollarından biriymiş. Ve motorlarımız ait olduğu yerde şu an.
Dikkatli, frenli.
Aşkım, aşkım. Hop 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 hop.
Ne oluyor, ne oluyor? <laughs> Allah.
Ay orası çok zor.
Evet. Wow, biraz kaydırıyor aşkım, dikkat et.
Oo, ben oraya girmedim.
En karanlık kısmı da burası galiba.
Biz hacı olduk. Mübarek olsun.
Günaydın. Az önce şuradan bir uçak geçiyordu da o sahneyi de izletmek istedim size aslında.
Mükemmel bir manzara.
Yanlışlıkla son dakika, büyük ihtimal son odalardan bir tanesini kaptık. Muhteşem.
Çok güzel.
Ve günaydın tekrardan. Bugün yolumuz uzun. Hemen hazırlanıp çıkmamız lazım aslında.
Saat 6'yı 20 geçiyor şu an.
Kendimize gelemedik kardeş, bu nedir? <laughs> Bakın arkadaşlar, sihirbazlık gösterisi yapacağız. Biz montları yeni aldık ya, direkt üstümüze giydik. Zannediyorum ki bunun sol tarafında bir sertlik geliyor elime. Sol tarafında diyorum göğüs koruması var ama sağ tarafı boş. Allah Allah, nedir nedir? Neyse bütün gün yolda geçti. Ertesi gün geldim baktım neymiş biliyor musun?
Kitap. <laughs> Kitapçık da değil.
Bildiğin ansiklopedi.
<laughs> Bende de var bu arada. <laughs> Ama ben o kadar aradım, içeriden baktım, cepleri bir türlü bulamadım.
Biz bir de bir sürü şey orada attık yani.
Şimdi hazırlandık. Odadan çıkacağız. Kahvaltı yapıp direkt taş yola gideceğiz. Eşyalarımızı burada bırakıyoruz. Motora ağırlık yapmayacağız. Gelip eşyaları alıp tamamen çıkış yapacağız.
Bu doğru.
Odamız çok tatlıydı. Manzarası özellikle. Tekrar göstereyim. Şu balkonun manzarası mükemmel değil mi? Güneş de doğmaya başladı. Saat 7.30'a geliyor. Artık gidelim, kahvaltımızı yapalım. Bir sürü eşyaları ayarladık. Yağmurlukları kaldırdık. Bugün giymeyeceğiz sonunda. Yağmur görünmüyor. Şurada zincir yağımız var. Zincirlerimizi çıkmadan yağlayacağız. Straplar var, çanta var, eşyalar var. Bir sürü şey var. <laughs> O da güzel. Bozkurt Otel'in kahvaltısı. Güzel. Renkli duruyor, doyurucu duruyor.
İnşallah her şey şey olmuş.
Evet. Hacı olmaya gidiyoruz.
<laughs> Hazırız.
390'larımızla. Kaldığımız otel Bozkurt Otel'den ayrıldık. Şimdi dur kamerayı bir yerleştireyim yerine. Tamam.
Ayrılmadık daha.
Konum olarak ayrıldık. Bozkurt Otel'den çıktık.
Çok güzel bir ilçe, Kemaliye ilçesi ve izlediğim videolardan Kemaliye'nin Kemaliye ismini Mustafa Kemal'den aldığı söyleniyordu. Manzaraya bak ya, şu evlerin dizilimi çok tatlı. Tarih kokuyor resmen sokaklar. Çok orijinal bir ilçe.
Ve bunu hayalimiz olan 390 Adventure R'larla yapabilmek bizim için o kadar anlamlı ve güzel ki.
Evet.
Yani çok fazla söylüyor olabiliriz belki ama gerçekten bu motorları almak için inanılmaz bir çaba sarf ettik.
Gerçekten. Hı hı. Çok bekledik.
İnanılmaz bir bekleyiş. Yani bunların borcunu öderken bile zaten inanılmaz bir çaba sarf ediyoruz. Aslında anlatmaya çalıştığım şey oydu benim.
Çok doğru.
Çok değişik ve karmaşık duygular içerisindeyim. Umarım herkesin gönlündekinden çok daha güzel bir hayatı olur.
<laughs>
Sadece bu motor için değil, bütün hayatı için.
Genel olarak evet. İnşallah.
Baksana çok tatlılar ya. Şuna bak, bastonunu almış.
Ama bu turist belli.
Abi mi abla mı bilmiyorum ama büyük ihtimal abi.
Dur aşkım. Şöyle dün gece geldik 9.30 gibi. Of şu manzaraya bak. Ve herkes sokakta yürüyüş yapıyor. Kızlar böyle dörtlü kız grubu vesaire. Akan bir ilçe.
İki.
Bir neşe kaynağı var burada. Bir huzur var.
Şimdi birazdan size taş yolun hikayesini de anlatırız içerideyken. Bir de bizim ağzımızdan dinleyin bakalım. Yani burayı zaten bilerek araştırıp gelen insan için o hikaye her zaman duyduğu bir hikaye ama bir de bizden dinleyin. Buraya kadar gelip anlatmazsak olmaz yani.
Bu arada taş yola girmeden önce yine böyle tünelden geçeceğiz. Hani onlar bile etkileyici.
Zaten Kemaliye'ye geldiğin anda o ilk girdiğin taş oyulmuş mağara inanılmaz duruyor. Biz bir de gece geçtik oradan, sarı sokak lambası ışıklandırmaları falan. Allah, büyülenmiştik.
Mükemmel bir ambiyanstı.
Şimdi sizi oradan dedim ki buradan sizin de geçmeniz lazım. Birazdan oraya götüreceğim sizi.
Geçerken kameramız açık değil de çok pişman olduk açmadığımızda. Şarjımız bitmişti çünkü bataryayı değiştirmemiştik. Bir an önce Kemaliye'ye varmaya odaklanmıştık. Ama şimdi göstereceğiz.
Bizim başımıza neler geldi gece ya. Allah'ım ya Rabbim.
Of.
Karanlıkta, deli gibi yağmur fırtınasında.
Önceki videodan görmüşsünüzdür bence, izlemişsinizdir.
Motor alım videosu, Amasya'ya yolculuk, sonrasında buraya Kemaliye'ye geliş, bundan sonra Elazığ'a gidiş, Elazığ'dan Adana'ya gidiş. Aslında bir serinin içerisindeyiz. Bunları size part part şekilde yayınlayacağız. Sizden de bu emeğimiz karşılığında birer beğeni, arkadaşlarınızla, eşinize, dostunuzla eğer sevdiyseniz videoyu paylaşmanızı. Bunların hepsi bize moral kaynağı oluyor. Yani herhangi bir parasal anlamda bir kazancı yok. Tamamen duygusal bir moral. Bunlar bizim daha çok yer gezmemizi, bizi dürtüyorlar. Bu da bizim hoşumuza gidiyor. Biz de sokaklara düşüyoruz.
<laughs>
<laughs> Şimdi hem motorlarımız ısınsın diye böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Hem de bu eşsiz manzarayı sizle paylaşmak için her detayını görün istiyoruz.
Havası sert bu arada buranın.
Havası sert ama insanları mert güzelim. Tanıştığımız herkes, dokunduğumuz her insan çok iyiydi gerçekten.
Evet.
Hepsine tekrar tekrar teşekkür ederiz.
Bak bak bak. Şu manzaraya uyanmak çok güzeldi.
Evet, hasbelkader biz gece zar zor bir yer bulduk. <laughs> Onda da bize tam buranın manzarasıyla bir oda vermişler. Gerçekten mutlu olduk yani. Oh yeah.
Şu of Allah'ım bu nasıl bir dağ manzarası. Yani kelimeler kifayetsiz kaldı şu an. Bir şey diyemiyoruz. Bu arada tekne turları da oluyor burada. Safari turları da oluyor.
Peki şu dağları kısıtlı imkanlarla, ellerle ya nasıl yaptınız abi siz bunları ya?
Nasıl oymuşlar değil mi? Geçiyoruz şimdi. Taş yola girmeden önceki tüneller. Gerçekten akşam çok güzeldi. Keşke akşam gösterebilmiş olsaydık. Bu arada 390'larımızın aydınlatmaları çok iyi. Biz çok memnun kaldık. Evet, geliyoruz.
Gece hayat kurtardılar. Kemaliyeliler taş yol. Aşkım önce aynı dünkü gibi park edelim. Sen pozisyon al, ben sana göre geleyim.
Çok fotoğraf çekilelim burada. Çok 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 çok. <laughs> Aa, sticker getirmedik.
Zaten giderken gene gideceğiz buradan.
Tamam. <laughs> 5 kez uğrarız artık buraya.
Onu. Mecburdan gidiyoruz ya.
Tamam.
Gitmiyoruz mu buradan? Buradan gideceğiz, böyle gideceğiz.
Bilmiyorum.
Keşke alıp gelseydik ya. Kemaliyeliler taş yolu.
Hazır mıyız?
Açılış 2002. Hazırız.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Hacı olalım. Of. <laughs> Girer girmez muazzam. Dünyanın en tehlikeli yollarından biriymiş bu arada. Yani hem kaya düşmesi hem sağ taraftaki uçurumdan dolayıdır büyük ihtimal.
Ben şu an 2'deyim ama yer yer 1'e düşebiliriz. Çünkü 2 biraz fazla kalıyor.
Fazla, evet, dönüşlerde. Ve taş yolun yoluna girdik. Arazi yolu.
Karanlık kanyon.
Taş yol aşkım şu an. Kanyona giremedik daha.
Karanlık kanyon yönü ya. Bu taraf, ondan dolayı söyledim, evet.
Hı. Gerçekten de taş yol. <laughs> Ve motorlarımız ait olduğu yerde şu an.
1'e düş istiyorsan.
Evet.
Manzarayı çeke çeke fıstık gibi.
Of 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 of. Aşkım manzaraya çok odaklanma da <laughs> kaçırmayalım.
Benim keyfim yerinde sevgilim. Sen dikkatli sür yeter bana.
İyiyim ben, sıkıntı yok.
Tamam.
Eski crossçulardan kim kaldı aşkım? <laughs> Doğru.
Aşkım millet buraya CG ile giriyor. Bize gülerler valla.
Gerçekten. Büyük taşlara dikkat edelim. Sıkıntı yok. Of, burası zor.
Dikkatli frenli.
Aşkım, aşkım.
Yavaş yavaş yavaş. Tatlı tatlı fren. Tatlı tatlı fren. Sen nasıl bu kadar hızlanabildin? Biraz yavaşlaman lazım. Hızlısın hala. <laughs> Ya manzaranın güzelliğine bak. Sağ tarafa çok yanaşma burada. Çakıl. Solda sıkıntı.
Taş durmaz gibi burası. <laughs> Ah, ah, Sayın Kemaliye Belediye Başkanı, buraya bir asfalt dökebilir miyiz? <laughs> Git.
Ne o ya?
Sinek mi, arı mı?
Ana.
Bir şey ölmüş.
Evet. Geyik miydi o, neydi?
Bilmiyorum aşkım. Çok korkunç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya mümkün mertebe motoru dik tutacaksın. Ani gidon dönüşlerinden kaçınacaksın.
Evet.
Bir şekilde gidiyor. Bu ne? Yaprak düşmüş. Kıpkırmızı. Ben size bütün yolu çekeceğim arkadaşlar. Hepsini koyar mıyım bilmiyorum ama bütün yolu çekeceğim yani.
Onun için ayrı bir video yapabiliriz aşkım. Müzik koyarız.
Evet.
Sadece tamamını merak edenler için. Seni çok seviyorum aşkım.
Ben de seni çok seviyorum. Evet, o drone çekimlerinin yapılması için durulan noktaya <laughs> geldik.
<sighs> Of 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 of. Ben
Aşağısı muhteşem gözüküyor. Sola bir dönüş, sağa bir dönüş ardından.
soldan geliyorum. Hadi ya.
Tamam.
Motor kendini akıtıyor.
Evet. Burada hafif şöyle gideceğiz. Sal motor rölantiyle insin. Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor babacığım? Ne oluyor?
Babacığım zor.
Babacık, babacık, babacık. Allah.
Ay orası çok zor.
Evet.
Ay ay ay. Ay. Ay dün karanlıkta geçmişler buradan. Ve karanlık kanyon. Başlıyoruz.
Evet.
Toz oluyor bu arada, evet.
Arkadaşlar siz tecrübeniz azsa bu hızlarda gidebilirsiniz. Tecrübeniz fazlaysa zaten yanlaya yanlaya gidersiniz burada.
<laughs>
Çok zor bir parkur değil. Bazı noktaları biraz sıkıntı. Evet, rahmetli Recep Yazıcıoğlu tüneli de burası. Dün arabalara gece selektör atıyorum, uzunluğunu kapattırıyor. Demek cidden rahatsız ediyor adamları yani.
Evet, etkili bir ışığı var. Hikayesini anlatacaktın aşkım. 138 yıl mıydı? Çok.
132 yıl falandı. 1872'de mi?
1800.
Öyle bir şeyde başlanıyor buranın yapımına. Tam 2002 yılında bitiyor. O da nasıl bitiyor? Dönemin valisi Recep Yazıcıoğlu, az önce tünelini gördüğümüz, ismi verilmiş bu tünele.
Bekir Köprü Tüneli mesela bu.
Recep Bey İstanbul'da bir gece düzenliyor. <laughs> Bu gecede de buranın yapım çalışmalarını tamamlatabilmek için para ihtiyaçları var. Bu paranın toplanması için güzel bir gece organize ediyor ve oradaki insanlar bağış yaparak ve Kemaliye'nin halkı bir araya gelerek burası tamamlanabiliyor. Tam 2002 yılında. 132 yıl mı? Öyle bir şey sürüyor. Çok uzun bir süre. İlk başta insanlar burayı yapmaya çalıştıklarında kazma kürekle giriyorlar buraya. Yani öyle şey falan yok. Sonra bir ara patlayıcı falan kullanırken yanlışlıkla aradaki bir bağlantı noktası patlıyor. Bunun sebebiyle de artık imkanlar el vermiyor ve yapımı duruyor. En son işte sağ olsun Allah rahmet eylesin valimiz Recep Yazıcıoğlu sayesinde ve Kemalli halkının sayesinde burası tamamlanıyor. Buranın yapılmasındaki amaç yolu ortalama 200 küsür kilometre kısaltması. Yani insanlar diğer yoldan dolaştıklarında bu dağın etrafından gelmek zorunda kalıyorlar ve böyle bir çabaya, gayrete düşüyorlar. Sonrasında bir şekilde burası bitiyor. Buradaki tünellere görmüşsünüzdür. Her birinin bir ismi var. Gerek bağış zamanı toplanılan paralarda emeği geçenler, gerekse bu tünellerin yapımı zamanında vefat edenler buralara ismini vermişler. Genel olarak tünellerin içi rahat, serin. Yazın gelinirse çok müthiş olur. Totalde kaç tünel vardı hayatım, hatırlıyor musun?
Hayır aşkım.
Ya bu bilgileri biz videonun altına ekleriz.
Keşke okusaydık gelmeden önce.
Ya okumuştuk da unuttuk heyecandan ya.
Heyecandan gerçekten.
Bak otelde aklımdaydı. Otelden çıktım buraya geldim ya, kapının önünde unuttum hepsini. <laughs>
<laughs> Biraz da çekime odaklandık. Çekimleri ayarladık vesaire. Her şey silindi aklımızdan. <laughs>
Gezilmesi, görülmesi gereken yerlerden birisi. Şimdi sen dedin ya hani buraya keşke yol yapsalar falan diye.
Hı hı.
Şimdi yol yapılsa belki bu kadar albenisi olur mu? Belki daha fazla olur, belki daha az olur, emin değilim ama şu anki bu haliyle özellikle yurt dışından ve yurt içinden motorcular, yürüyüş yapanlar, bisikletliler çok fazla ziyaretçi alıyor. Hem insanları çok güzeller, çok tatlılar. Hem buraya gelen insanlar çok güzeller. Birkaç kişiyle tanışıp sohbet etme fırsatımız oldu. Bursa'dan bir GSC ekip gelmişti. Çok tatlı insanlardı. Onlarla selamlaştık, sohbet ettik minik. Bursa'ya da davet ettiler bizi.
<laughs>
Belki gideriz, neden olmasın. Biz de onları Adana'ya davet ediyoruz buradan eğer izliyorlarsa.
İzmir'den bir hanımefendiyle tanıştık. Turla gelmiş o da. Biraz sohbet ettik motorları ayarlarken. O da çok tatlıydı. Yani buranın ambiyansı sanırım insanı direkt mutlu ediyor, neşeli ediyor. <laughs> Debriyaja pek dokunmuyorum, hiç dokunmuyorum hatta. Değil mi?
Debriyajsız gidiyorsun zaten.
Aynen.
Ya motorun vitesleri o kadar güzel ayarlanmış ki.
Evet, evet gerçekten.
Gerçekten motor freni çok tatlı. Bunları uzun uzun anlatacağız arkadaşlar. Haccımız hayırlı uğurlu olsun aşkım.
Hayırlı uğurlu olsun aşkım. Mübarek olsun, dur. <laughs> Kafa tokuştururuz. <laughs> El öperiz aşkım. <laughs> O giriş kısmı sıkıntılıydı aşkım. O hani bu tünellerin içi gerçekten yol iyi. Ama orada sürekli bir atıyorum toprak kayması, yağmur, kar, çamur olduğu için hani bir aşınım söz konusu ve taşlar çok yüzeyde. Biraz zor geldi bana.
Bu arada bu parkurun uzunluğu 8 kilometre. Oo, biraz kaydırıyor aşkım, dikkat et.
Oo, ben oraya girmedim. <laughs> Tahmin ettiğim için.
Oo, önümüz
Kaç milyon milyar balta sesi yankılanmıştır burada.
darbesi. En karanlık kısmı da burası galiba.
Ay ankastrem tuttu. <laughs> Benim astımım var, bir de daralıyorum. <clears throat> Tozlar beni çok rahatsız ediyor şu an.
Özür dilerim.
Senlik değil aşkım. <clears throat> İyi ki eşyalarımızı otelde bırakıp rahat geldik bu yola.
Evet, bu GSC abilere kızıyoruz ya, her tarafı çanta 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 çanta. Adamlar haklılar yani. Bu kadar çanta gerçekten ihtiyaç oluyor.
İhtiyaç.
Ya şurada 3 günlük gezi için iki koca çanta yaptık yani. Bir büyük dev gibi valiz çıkardı herhalde. Ve güneş. <laughs> Yani birçok motorla buraya gelsen ayakta geçersin. Baba oturarak geçiyorum tıkır tıkır ya. KTM sen bu işi biliyorsun.
Sıcakladım ben ya.
Oo, burası çok iyiymiş.
Ya muhteşem ya. Gerçekten. Aşkım seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Böyle yerleri birlikte keşfetmek yani çok güzel bir şey. Beni çok mutlu ediyor.
Daha niceleri gelecek de yeterli ekonomi ve zamana erişmemiz lazım.
Evet, vakit ve nakit aynı anda olmuyor arkadaşlar. Keşke bir arada olsalar.
Şeyler bitti sanırım.
Bitti mi?
Tüneller.
Hı. Uygun bir yerde dururuz.
Biraz tehlikeli. Şöyle gel. Benim izimden gel.
Geldim, geldim, geldim.
Su çok tatlı duruyor.
Yansımalar mükemmel. Allah.
Motoru olabildiğince dik tutuyorum aşkım, görüyorsun.
Hı hı.
Ani gidon hamleleri yapmıyorum.
Hı hı.
Ani gaz hamlesi yapmıyorum. Olabildiğince stabil tutuyorum gazı.
Yoruldum artık.
Ellerim yoruldu benim de. Şu gölgede biraz dinlenelim mi? <laughs> Motorların haline bak.
Aşkım eldivenlerimi çıkarır mısın artık? Ben kapatacağım.
Motordan insene.
Yarım saatte geldik ya. Arkadaşlar biz hacı olduk. Yarı hacıyız. Dönüşte de tam hacı oluyor sanırım.
Yo, aslında bir kere de geçseniz hacı oluyorsunuz da biz iki kere hacı olacağız.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Gel. Hacım mübarek olsun aşkım. Ama dur. Gel bebeğim. Mübarek olsun.
Allah kabul etsin.
<laughs>
<laughs>
Para.
Gene mi ya? Lan bunları aldık. Bir sürü şey yaptık.
<laughs>
Hala para diyor ya.
Bakın, bakın bebeklere bakın. Bu benim bebeğim.
Hakkı verildi.
Bunlar da bebeklerimiz. Evet.
Evet, hacı olduğumuza göre bence buraya sticker'ımızı yapıştırmayı hak ettik.
Güzel.
Artık hacı olduk.
<laughs>
Şimdi rota Pertek. İyi günler. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kolay gelsin.